Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim önümde de gördüğünüz gibi patlıcan var. Güzel bir patlıcan kebabı yapacağız. Böyle beyti kebabı tarzında bir patlıcan kebabı olacak. Sizleri daha fazla bekletmeden ayrıntılı tarifin yapımına geçelim. Öncelikle patlıcanlarımızın kabuklarını alacalı olacak şekilde doğruyoruz. Patlıcanlarımızı şişte yapacağız arkadaşlar. Önüme suyu aldım. Şu baş kısımlarını alıyorum. Bu esnada birazcık uzun ve iri patlıcan seçmenizi tavsiye ederim. Uzun şu şekilde çok aşırı derecede ince olmadan kesiyorum. Hemen hemen bir patlıcanı dörde diyebilirim. Kızardığında da çünkü inceliyor. Önüme aldım. İçerisine biraz şöyle tuz ekleyip tuzlu suda bekletiyorum. Bu beklerken hemen tuzlu suda bir on on beş dakika beklesin. Sonra yıkayıp süzeceğim. Patlıcanları süzgece aldım. Güzelce de yıkadım. Şimdi şöyle tepsiyi önüme alıyorum. Yağlı kağıdı altına serdim. Ben şöyle bir fıs fısla yapacağım ama arzu ettiğiniz gibi fırçayla da sürebilirsiniz. Şöyle her yerine gelecek şekilde yağ kullan-, kullanıyorum. Şöyle genel anlamda sıkayım. Biraz da tuz ekliyorum. Ve iki yüz derecelik fırına götürüyorum. Böyle kızardığını görene kadar pişiriyorum. Böyle mutfak robotu önüme alıyorum. Bir tane şöyle kırmızı biber. Bir tane yeşil biber. Acı acısı size kalmış. Acı seviyorsanız acı. Bir tane orta boy kuru soğan. Ettiğiniz gibi maydanoz da katabilirsiniz. Benim evde yoktu şu anda, katamadım. Ve blenderdan çekiyorum. Yeterli.
Hemen hemen bir iki diş büyüklerinden sarımsak, pul biber, kırmızı toz biber, kimyon, karabiber ve tuz. Damak tadınıza göre ortalama bir çay kaşığı kadar. Şöyle iki yüz elli gram kadar da yarı yağlı kıyma. Ve karıştırıyorum. Şimdi bunu dolaba kaldırayım. Patlıcanlarım kızarınca saracağım ve fırınlayacağım. Bu kadar kolay arkadaşlar. Oldukça pratik, hem de misafirlerinize bile ikram edebileceğiniz bir kebap. Şiş kebap diyebiliriz aslında buna. Tamamdır, hazır artık. Bunu dolaba kaldırayım. Patlıcanlar kızarana kadar dinleyin. Çıkardım, çok güzel kızardı. Şöyle bir borcamın içerisine yapacağım. Şöyle yarım kiloluk domates sosundan açtım, biberli. Ben şöyle alt kısmına yerleştiriyorum. Bu kenarda beklesin. Şöyle bir tane alıyorum. Harçtan da yeterince alıp elimle bastırıyorum. Şu şekilde bastırıp sarıyorum. Ve bir tane şişe geçiriyorum. Elimle düzeltiyorum ve sarıyorum. Patlıcanlarım büyük olduğu için böyle bir tane bir kişiye değil tabii ki arkadaşlar. Getirip şu şekilde takıyorum. Sıkmadan kendi halinde sarıyorum ve takıyorum. Dörtlü olarak yeterli. Sos hazırlamıştım. Üstüne yerleştiriyorum. Sonuncuyu da yerleştiriyorum. Çok dip dibe sıkıştırmayın. Sostan şöyle üzerine doğru biraz bırakıyorum. Başka da sos bırakmayacağım.
İsterseniz de salçalı sosla yapabilirsiniz. Hazır arkadaşlar. Şimdi fırına götürüyorum. Önceden ısıtılmış yüz doksan derecelik fırında ortalama yarım saat boyunca şöyle üzeri kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıkardım. Çok güzel bir şekilde pişti. Hemen servis tabağıma alayım. Ben yoğurt ve üzerine tereyağıyla servis edeceğim. Sizler de arzu ettiğiniz gibi servis edebilirsiniz. Alt kısmına şöyle biraz yo- sarımsaklı yoğurt. Birazcık da tereyağı yaktım. İsterseniz kırmızı toz biber, toz biberle de yapabilirsiniz. Mutlaka denemeniz gereken müthiş bir tarif. Ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok daha güzel, çok daha lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.